سلكت طريقي ولا لن أحيد، عزمت المسير بعزم حديد.
Biz anlıyoruz ki o sahabeler sabırla, metanetle ama dirençle, dinlerinde taviz vermeyerek, küfrü razı etmeyerek, tağuti sisteme entegre olmayarak direndiler. İzzet ve şerefleriyle o imtihandan çıktılar. Allahu Teala onlara yardımı gönderdi. İşte nereden yardım geldi? Daha önce Habeşistan hicreti var, olmadı. Taif hicreti, e, hicreti var, Resulullah'ın olmadı. Neresi? Yesrib. Daha sonra Resulullah'ın hicret edeceği, devlet kuracağı, ismini medeni kökünden gelen Medine edeceği o yer, o yurt. Peki bu sahabeyi bu işkenceler altında ilim inletirken insanlar bunların o işkenceler altında açlıkla, yoksullukla her birine farklı işkenceler uyguladıkları halde niçin insanlar fevç fevç İslam'a giriyorlardı? Oysa tam, tam tersi olması lazımdı. Yani bir yerde işkence var, bir yerde zorluk var. Biliyorsunuz ki her şeyinizi kaybedeceksiniz. Konumunuzu, makamınızı, memuriyetliğinizi, yerinizi, yurdunuzu, evinizi, neyiniz varsa kaybedeceksiniz. Ona rağmen gidiyorsunuz oraya. Sizi oraya götüren ne olabilir? İşte o insanlar o iman edenlerin imanına bakıp hayran kalıyorlardı. Diyorlardı bunlar nasıl oluyor da dönmüyorlar? Nasıl oluyor da taviz vermiyorlar? Bu kadar işkence. Oysa biz Bilal'i, Habbab'ı, Ammar'ı, Sümeyye'yi, Yasir'i tanıyorduk. Bunlar hiçbir şey, zayıf insanlar, ciliz insanlar. Nasıl bu işkenceye karşı koyuyorlar? İşte onları ayakta tutan o hakiki imanlarıydı. Allah'a teslimiyetleriydi. Allah'ın dışında kalplerinde hiçbir şey bırakmadılar. Kalplerini sultanı alemlerin Rabbi Allah ettiler. Artık onlara işkence hiçbir vız geliyordu. Bakın Abdullah İbni Mesud, bir hatırlayın, geriye dönün. O Rahman suresini okurken ona çektikleri o meydan dayağında ne diyor? Diyor ben daha önce bu kadar lezzet almamıştım. Şimdiye kadar bu kadar büyük bir lezzet almamıştım. İnsan dayak yiyerek lezzet alır mı? Ama iman aldırır. İman size işkencede de lezzet aldırır. Açlıkta da lezzet aldırır. Ama imanın lezzetini alanlar iman orada lezzet alır. İmanın lezzetini almayanlar alamaz, acı alır. O acı çeker. O döner. Hemen onlara iman eder, taviz verir. Aziz kardeşlerim, gerçekten bu dinin ilk müntesipleri olan, bizim için örnek olan sahabelere iyi okumak lazım sahabeleri. İyi bakmak lazım. Onları anlamamız lazım. Onları ayakta tutan yegane şey Allah'a olan teslimiyetleriydi, imanlarıydı.
Onlar küfrün bataklığından çıktıkları için şirkin ne olduğunu biliyorlardı. Müşrikliğin ne olduğunu biliyorlardı. Zaten onlar daha önce de kendilerini Hazreti İbrahim'e nispet ediyorlardı. Biz İbrahim'in dininden izliyorlardı. Daha önce anlatmıştık. Onların namaz kıldıkları, zekat verdikleri, onların tavaf yaptıkları, hacılara su dağıttıkları tek tek anlatabiliriz. Kur'an da bize haber veriyor. Ama gerçek iman etmemiştiler. Tevhidi iman etmemiştiler. La dememiştiler. La ilahe dememiştiler. La ilahe demedikleri için inanıyorlardı Allah'a. Allah Subhanahu ve Teala diyor, diyorsun siz onlara sorsaydınız yeri göğü kim yarattı? Allah diyecekler. Onlar tümüyle Allah'ı inkar etmiyorlardı. Böyle bir toplum içerisinde İslami bir davayı sürdürmek bugün sürdürmek gibi zordur. İşte biz bugün sistemi tanıyamadığımız için, sistemi ayakta tutan bazı argümanları anlayamadığımız için nedir bu sistemi ayakta tutan? Niçin biz dört beş yılda bir bizi götürüyorlar? Bir sandığın başına bir liste sunuyorlar bize. Orada birilerini bize seçtiriyorlar. Onlar seçtiriyor. Bizim seçtiğimiz yok. Yani biz kendi istediğimizi seçemiyoruz. Kendimizde olanları seçemiyoruz. Bir liste geliyor önümüze. O listeden seçiyoruz. O liste daha önce onların süzgecinden geçiyor. Onlar onayladıktan sonra biz seçiyoruz. Biz sistemi yıllar yılı sırtımıza alıp taşımışız. Biz Allah'ın sistemini istemeliyiz. Allah'ın devletini istemeliyiz. Allah'ın sistemi de Allah'ın devleti de bu çağda bellidir. Kurtuluş reçetesi bellidir. Hilafet devletidir. Eğer ki biz hilafet devletine giden yolda Allah Subhanahu ve Teala'nın dinine yardım edersek Allah da bize yardım eder. Bizi bir araya getirir. Evs gibi, Hazreç gibi Medine döneminde göreceğiz inşallah. Kalplerimizi ısındıracak o hayal dedikleri o halifeyi de getirecek. Bütün Müslümanlar onu sevecek, kalpleri ona ısınacak. Sen dünyayı verseydin Evs ve Hazreç'i bir araya getiremezdin diyor Rabbimiz Resulullah'a. Ama onları bir araya getirdim, sevdirdim bir, birbirlerine. Bu bir hayal değil. Evet, Medine. Mekke'nin son e, yılı, e, işkencenin tavan yaptığı, açıkçası e, dayanılmaz bir hal aldığı, yani davanın, te, davetin, tebliğin tamamıyla tıkandığı bir zaman dilimi, Akabe biatları başlar. Akabe, birinci, ikinci Akabe biatı malumunuz. Medineli bir grup Müslüman e, gelirler, daha o zaman iman etmeden Resulullah'la tanışırlar, Allah Resulü'nü dinlerler, iman ederler, giderler birinci Akabe biatı, ikinci sefer gelirler, ikinci Akabe biatı, Orada bir altyapı oluşur, bir taban oluşur. Resulullah sahabesinden birisini seçer. Genç bir sahabi, çok alim değil, çok okumamış, bizim kadar bilgili değil, bizim kadar günün teknolojisi de yok ellerinde. Mus'ab, Mus'ab isminde bir genç. Pırlanta gibi bir genç. Güler yüzlü, yüzlü, tatlı dilli, güzel simalı. Resulullah onu öğretmen eder. Git ey Mus'ab, Medine'de İslam'ı anlattı. Şimdi Medine'ye giden Mus'ab orada tabi altyapı hazırlar. Biz hicrete dönelim. Allah Subhanahu ve Teala bir gece Resulullah'a hicret emrini verince o da ashabına verir. Hicret nedir aziz kardeşlerim? Hicret denince ne anlıyoruz? Hicret göç müdür? Kaçmak mıdır? Arkasını dönüp gitmek midir? Hayır. Hicret cihadın bir şubesidir. Cihattan bir parçadır. Cihattan. Niye? Çünkü ağır bir ameldir. Hafif bir amel değildir. Bakın bir gece emir gelir, her şeyinizi bırakın. Arkanızı dönün, gidin. Yapabilir miyiz? Hazır mıyız buna? Herkes bir kendini kontrol etsin. Eşini ve çocuğunu al bu çöle bırak ey İbrahim diyen Allah Subhanahu ve Teala Hazreti İbrahim arkasına bakmadan gitti ya. Hep Hazreti İbrahim'in sözünü söyleriz. Hasbunallah ve ni'mel vekil, değil mi? Bize böyle bir emir gelse gider miyiz? Bugün bir İslam devleti, İslam emirliği kurulmuş. Bütün dünya Müslümanlarına dese ki gelin burada toplanın, güç olalım, gider miyiz? Malımızı bırakır mıyız? Evleri bırakır mıyız? Sermayeyi bırakır mıyız? Kontrol edelim kendimizi. Ki onu da yaşayacağız. O günleri de yetişirse göreceğiz. İmtihan edecek Rabbimiz bizi. Sizden öncekileri imtihan ettiğimiz gibi sizi de imtihan edeceğiz. Siz sadece iman ettik demekle cennete giremezsiniz. Cennete girmek, Allah'ın rızasını kazanmak sadece dinle iman ettim demek ne olmuyor? Amel lazım, teslimiyet lazım, ispat lazım aziz kardeşler. Hicret başlı başına bir cihat.
سلكت طريقي ولا لن أحيد، عزمت المسير بعزم حديد.
Bu cihat